Mikrofonları kapatalım.
Evet çocuklar, günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
En son ergenlik döneminde kalmıştık. Ergenlik döneminden devam ediyoruz konumuza.
Evet.
Basit ve kısa bir kısım zaten. Evet, ne diyor burada? İnsanlarda gözlemlenen gelişim evrelerinden en önemlisi ergenlik evresidir. Herkes slaytımı görüyor değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Güzel. İşte bütün bireylerde gözlemlenir diyor. 11 yaşı ile 20 yaş arası ortalama değerler bunlar. Derste de konuşmuştuk zaten. İşte kızlarda yaklaşık olarak 2 yıl önce, kızlarda daha önce başlar diyor. Tamamdır. Kişiden kişiye de farklılık gösterir. Şimdi bedensel değişimlere bakıyoruz. Kızlar ve erkeklerde görülen zaten ruhsal değişimler ortaktı. Değil mi? Kızlarda göğüs ve kalçaların büyümesi. Genital bölge ve koltuk altında vücudun bazı bölgelerinde diye söylemiştik biz. Kıllanma. Boy ve kilo artışı, yağ dokusunun gelişimiyle birlikte sivilce oluşumu ve dişi üreme hücresi olan yumurtanın üretimi başlar demiştik. Erkeklerde ise kaslar gelişiyor. Yine vücudun belirli bölgelerinde kıllanmalar, sakal ve bıyık oluşumu, sesler kalınlaşıyor. Sivilce oluşumu yine var. Bir de ter de vardı. Burada yazmamış değil mi çocuklar? Ter bezleri de daha fazla çalışıyordu ve erkek üreme hücresi olan sperm hücresi üretiliyordu.
Evet.
Bunu zaten hormonlarda da söylemiştik değil mi? Üreme hücrelerinden bahsetmiştik.
Evet.
Evet, ergenlikte görülen ruhsal değişimler diyor. Ruhsal değişimler nelerdi? Burada uzun uzun anlatmış ama ne demiştik biz? Duygusal dalgalanma, değil mi? Kendini yalnız hissetme isteği, bu yüzden bir gruba dahil olma isteği vardı. Böyle arkadaş ortamı oluşturma. Onun dışında asabiyet, öfke, daha sık ağlama, aileden bağımsız olup arkadaşlara daha bağlı olma, değil mi? Bunlar görülen ruhsal değişimler. Bunun yanında nelere dikkat etmemiz gerekiyordu? Alkol, sigara gibi zararlı alışkanlıkları kazanmamaya. Sonrasında anne ve babalarımızın ne yapması gerekiyordu? Bize bir ilgi alanı oluşturması gerekiyordu. Gerek spor, gerek bir müzik aleti çalma, sanat alanında bir şey ama bir sporla, en az bir sporla ilgilenmemiz gerekiyordu. Bireyin üstüne, ergen bireyin üstüne fazla gitmemeleri gerekiyordu. Daha çok konuşarak anlaşmamız gerekiyordu. Değil mi?
Evet hocam.
Başka neler vardı?
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok. Bir de ilaç varsa doktor kontrolünde olmalıydı.
Şey hocam var.
Bunu söylemedik. Burada da yazmıyor.
Hocam var.
Evet, söyle.
İlgi çekme isteği ve ben buranın merkezi, yani merkezi düşünce.
Merkezi. Evet, işte hani böyle kendine aşırı güven, ilgi çekme isteği, işte aileden bağımsız olma, bir arkadaş grubuna dahil olma. Bunları söylemiştik. Evet. Genellikle kızlar erkeklerden önce ergenliğe girmektedir demiş. Sonra yine son olarak. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. Evet, ben size şimdi söz hakkı vereceğim. Hem de kontrol edeceğim kim var kim yok. 15 kişi olmuşuz. Biri gelmiş. Kim o?
Yağmur geldi çıktı hocam.
Bağlantısında sorun vardır herhalde. Tamam. Kimi kaldıralım bakalım ilk olarak? Neva. Evet, Neva zaten tam kaldırdım.
Evet hocam.
O da yazmış ben yapsam olur mu diye. Evet Neva'cığım, yapabilirsin. Ben okuyorum soruyu. Yukarıda.
Yukarıdakilerden ha, tamam.
Oku oku.
Yukarıdakilerden hangileri ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak görülür? İki hocam, bir de dört.
Evet, güzel. Yani ne oldu cevabımız?
Hocam Denizli.
Denizli oldu. Evet, cevabı da görüyorsunuz şu anda. Evet, yeni sorumu kim yapsın? Hemen
Ben yapabilir miyim hocam?
Ben yapabilir miyim?
bakalım. Ela yapsın. Kaç gündür derse katılmıyor.
Tamam. Tamam yapayım.
Evet, bakalım.
Ergenlik döneminin sağlıklı atlatılması için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? Çocuklara karşı baskıcı ve anlayışsız bir tutum izleme. Bu, evet bu. Bir dakika, okey.
Evet, önerilmez. Evet, tabii ki bu da A şıkkından. Değil mi çocuklar? Baskı yapmayacağız, anlayışlı olacağız, konuşacağız, sabırlı olacağız demiştik. Evet, yeni dur ben kaldırayım bakayım sesi çıkmayanlardan biraz.
Ben yapabilir miyim hocam?
Kaldıralım. Elif Azra. Evet tatlım, sorumuz bu. Şekildeki sistemlerden hangileri vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlar?
Hı.
Evet, var mı bir yorumun Elif Azra?
Hayır hocam, yok.
Tamam, o zaman ben birazcık anlatmaya çalışayım. Şimdi vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz çalışması demek, vücuttaki tüm iletişimi sağlaması demek aslında, değil mi?
Hı hı.
Şimdi sana diyor ki bu sistemlerden hangileri bunu sağlar diyor. Sana neyi soruyor olabilir sence burada?
Ee,
Denetleyici ve düzenleyici sistemleri.
Güzel. O zaman hangileri sence?
2.
Başka? İki de herhalde omuriliği gösteriyor. Başka? Şimdi iki de hep şıklarda ikili olduğu için söylüyorum. Yok mu bir fikri? Var mı? Bir fikri olan var mı? O zaman soralım.
Ben
Kim o?
Ben. Hocam ben.
Atan.
Atahan. Evet, ilk sen dedin. Hadi bakalım ne diyorsun bu soruya cevap olarak?
Ben 2 ve 3 diye düşündüm. Bağımsız olarak.
Niçin?
Duyamadım hocam.
Neden peki, bir açıklaman var mı?
Ha, hocam 2 omurilik zaten dengemizi sağlıyor. Bağımsız çalış.
Omurilik dengeyi mi sağlıyor?
Omurilik dengeyi sağlamıyor. Şey beyincik dengeyi sağlıyor. 2 de omuriliği mi gösteriyor hocam?
Evet. Ben öyle düşündüm.
Ha, zaten iskelet sistemimizde hiçbir yani beyinle alakası olmayan bir şey. Öyle düşündüm zaten. Beyin ve organlarla alakası olmayan bir şey. O yüzden düşündüm Ceyhan diye.
Anlamadım. Var mı başka açıklaması olan? Bir Atahan'ın açıklaması beni tatmin etmedi. Başka bir cevabı olan var mı? Yok. Miraç, seni dinleyelim. Miraç'ın sesi çıkmıyor bu ders hiç.
Hocam bir soruyu gösterirseniz ben bakarım.
Tamam. Miraç buyurun. Soru burada. Diyor ki şekildeki sistemlerden hangileri vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlar?
Hmm. 2 ve 2 ve 1.
Adana mı dedi?
Evet.
Doğru bildin. Gördüğün gibi. Çocuklar, neyi sağlar tabii ki bunu? Denetleyici ve düzenleyici sistemler, değil mi? Denetleyici ve düzenleyici sistemlerde bir merkezi sinir sistemi, yani beyin, beyincik ve omurilik soğanı, ayrıyetten omurilik. Bunlar da gördüğünüz gibi bir ve ikinci şekillerde gösterilmiş. 3 destek ve hareket sistemini, hatta kemiklerimizi, iskelet sistemimizi gösteriyor. 4'te ise tüm iç organlarımız var. Yani bu daha çok solunum, sindirim, boşaltım, bir de dolaşım sistemini gösteriyor. Değil mi? Yani bütün sistemleri göstermeye çalışmış 4'te de.
Evet.
Evet, yeni sorumu kime sorayım?
Ben yapabilirim.
Kim? Ensar yap hadi. Bugün çok isteklisin.
Tamam hocam. Evet. Umarım tamam.
Evet, <laughs> hadi bakalım. Şekildeki hücre aşağıdaki sistemlerden hangisine aittir?
Sinir sistemi.
Bu kadar. Ne peki bu hücrenin adı?
Nöron muydu?
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet, yeni sorumu soruyorum hemen kime bir bakayım sesini duymadıklarıma.
Bakalım bakalım şöyle. Hüseyin Önder, şimdi sesin çıkmıyor.
Ben. Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım Önder. Şimdi beyinle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Sorun bu. Duyu organlarım, sen okumak ister misin? Ben okuyorum ama sormadım sana.
Hocam olur okurum.
Tamam, hadi sen oku.
Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Doğru. Yani beyine ait.
Güzel.
Kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Bu da beyine ait.
Aferin.
Vücudun dengede durmasını sağlar demiş. Hayır. Bu beyincik.
Güzel.
Konuşma ve istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar demiş hocam. Bu da hayır.
Yani 1 ve 2 mi diyorsun?
Evet hocam.
Öyle bir şık var mı
Hocam ben
Bir, hocam 4 de doğru.
sence?
4 de doğru o zaman hocam.
De doğru. Çocuklar, istemli hareketler beyindeydi. Konuşma, hafıza, öğrenme bunlar da beyindeydi. Değil mi? Hatta okuma, yazma da beyindeydi. Dolayısıyla cevabımız ne oldu Önder?
Ceyhan.
Teşekkür ederim. Devam ediyorum yeni sorumla. Hemen size bir dönelim. Şöyle Ela Subaşı'na vermiştik. Derin. Derin.
Efendim hocam.
Evet, bu soru sende.
Tamam.
Numaralandırılmış kısımlar bunların hangi seçenekte doğru verilmiştir isimleri diyor.
Hocam direkt söyleyeyim mi soruyu okuyayım mı?
Yok, okumana gerek yok. Ben sana açıkladım soruyu kısaca zaten.
Hocam bir beyin zaten.
Güzel.
Üç omurilik. İki de
Tamam.
iki de beyincik.
Beyincik. Bu şurası. Omurilik soğanı burasıydı değil mi tatlım?
Ha evet. O zaman hocam zaten deniz oluyor benim söylediklerim.
Evet. Teşekkür ederim. Yeni sorum geldi. Yeni sorumu şöyle bakalım. Güneş. Evet. Güneş'im bu soru sende. Diyor ki okumak ister misin, ben mi okuyayım?
Fark etmez hocam.
Tamam. Cevabını söyle, ona göre herkese soruyorum.
Tamam.
Bazıları çekiniyor çocuklar, okumak istemiyor. O yüzden soruyorum aslında bunu. Çekiniyorsanız ben okurum, sorun yok. Çekinmiyorsanız siz okuyabilirsiniz. Hangisi Güneş'ciğim?
Tamam hocam, ben okurum. Ben okurum.
Tamam.
Barış yıldız sembolünden başlayarak insan vücudundan gerçekleşen olaylardan beynin denetlediklerini takip ederek çıkışa ulaşmak istiyor. Barış hata yapmadan ilerlediğinde numaralandırılmış çıkışlardan hangisi ulaşır?
Güzel. Hangi? Yani beynin görevlerinden ilerle diyor.
Hayır.
Başla bakalım. Yıldız.
Hayal devam edecek.
Evet, sesin kesik kesik geliyor Güneş'cim çok ya.
Hayal kurmak da devam edecek.
Evet.
Ve kan basıncını ayarlamak, yani Bursa.
Teşekkür ederim. Doğru cevap verdin zaten. Evet, yeni sorumdayım. Yeni sorumu Belinay yapsın. Burada mısın Belinay?
Evet.
Okuyor musun, okuyayım mı?
Okuyun hocam, siz okuyun.
Tamam. Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasından aşağıdaki sistemlerden hangisi sorumludur? Yani diyor ki tüm sistemlerin uyumlu, düzenli ve sorunsuz çalışması. İlk çözdüğümüz soruya benziyor.
Ceyhan, denetleyici ve düzenleyici sistem.
Aferin, teşekkür ederim Belinay. Devam ediyoruz. Biri çıkıp girdi mi? Yok. Evet, Belinay dedik. Şimdi Elif Ece. Elif Ece. Evet, bu soru sende. Omurilik soğanı tarafından gerçekleşeni soruyor. Okur musun, okuyayım mı?
Okuyun hocam.
Tamam. Omurilik soğanı tarafından gerçekleşenleri sen doğru de o zaman. Tamam mı Elif Ececiğim? İç organların çalışmasını düzenlemek doğru mu?
Tamam hocam. Hocam unuttum.
Biliyor musun Elif Ece? Peki öyle sorayım.
Bilmiyorum hocam.
Peki bu konuyu kaç kere anlattığımın farkında mısın Elif
Hocam yapabilir miyim?
Hocam yapabilir miyim?
Ece? Bir dakika, Elif Ece ile konuşmak istiyorum şu anda çocuklar. Elif Ece okulda 2 kere, burada da yaklaşık bir 2 kere anlattık herhalde, değil mi bunun omurilik soğanını? Birkaç kere de sorduk.
Quiz de yaptınız hocam.
Elif Ece hala bilmiyorum diyorsun. Farkında mısın? Yeni öğrenmedik ki bu konuyu tatlım. Lütfen konu tekrarı yap o zaman veya önceki dersleri izleyebilirsin. Ama bilmiyorum diye bir şey ben kabul etmiyorum Elif Ece artık.
Ben yapabilir miyim hocam?
Hocam ben yapabilir miyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Kaldırmadıklarımı kaldırıyorum. Mehmet Berke yapıyor şu anda. Evet Berke.
Omurilik soğanı tarafından gerçekleştirilir. Adana hocam, yalnız bir.
İç organlarımızın çalışmasını düzenlemek omurilik soğanında doğru. Refleksler omurilikte, denge beyincikteydi. O yüzden sadece birinci soğana aitti omurilik soğanına. Doğru. Devam ediyorum. Yeni ve uzun bir sorumuz var. Oğuz Ertunç, seni de kaldırmadım galiba, değil mi tatlım?
Evet. Doğru.
Evet, sen de bu soru. Okuyayım mı, okur musun? Uzun olduğu için.
Okurum.
Tamam, hadi bakalım.
Okurum. Beyin olur.
Sessiz.
Hocam sesimi okuyayım.
Sesli oku, evet.
Beyinde oluşturulan cevap sinirler aracılığıyla ilgili organlara iletilerek tepki verilir. Uyarı sinir
Şöyle bak, önce böyle sorularda ben size hep ne dedim? Sıra bu belli ki bir sıralama sorusu ya da doğru yanlış fark etmez. Ama öncelikle soruyu okumanız lazım ki üst kısmını okurken ne yapacağınızı bilesiniz. Önce soruyu okuyorsun Oğuzcum yani. Bak sana ne diyor? Bu olayların meydana gelme sırasını doğru verilmiştir diyor.
bu olaylar
Şimdi okuyabilirsin.
uyarı sinirleriyle merkezi sinir sistemine uyartı mesajı olarak aktarılır. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya karşı cevap oluşturulur. Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen vücudumuza tepkiye sebep olan değişimler uyarı olarak özel hücrelere alınır. 4 4 2 3 1.
Hemen bakayım ben de. Şimdi önce uyarı alınacak, değil mi? Sonra uyartı mesajı olarak aktarılacak. Cevap oluşturucu. Evet, doğru tatlım. Teşekkür ederim. Cevap da Bursa. Gördüğünüz gibi Oğuz doğru yaptı. Evet, yeni sorum geliyor. Zümra. Evet, burada mısın Zümracığım?
Buradayım hocam.
Tamam. Evet, bu soru beyin merkezi sinir sistemi organıdır. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru. Doğru.
Tamam. Sesim biraz kısık geliyor. O yüzden ben okudum bu arada sormadan. Haberin olsun.
Göz kırpmak doğuştan gelen reflekstir. Doğru.
Güzel. Yani yıldıza ulaştın. Teşekkür ederim. Evet, şimdi yeni. Neva, seni kaldırmış mıydım tatlım?
Evet hocam, ilk soruyu ben yaptım ama yapabilirim isterseniz.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum. Bakayım kaldırmadığım varsa Hamza'yı kaldırmamışım. Evet Hamzacığım, bu soru sende. Okur musun, okuyayım mı Hamza?
Okurum hocam.
Hadi bakalım.
Vücudumuzda gerçekleşen refleksler, doğuştan kazanılan refleksler, sonradan kazanılan refleksler, vücudumuzda gerçekleşen refleksler, doğuştan kazanılan refleksler ve sonradan kazanılan refleksler olarak ikiye ayrılır. Aşağıdaki öğrencilerin yaptığı refleksler gruplandırılırsa hangisininki diğerlerinden farklı grupta yer alır? Kerem'in limon gördüğünde ağzının sulanması, bu sonradan kazanılan.
Güzel.
Selin'in araba kullanılması sonradan, Burçin'in bildiği bir dans yapması sonradan, Erkin'in aydınlıktan karanlığa geçtiğinde göz bebeğinin büyümesi bu.
Güzel.
Hocam Denizli.
Aferin. Teşekkür ederim Hamzacığım. Evet, devam ediyoruz. Kaldırmadığım kimse kaldı mı çocuklar? Söz hakkı vermediğim kimse kaldı mı?
Kalmamış sanırım. Güzel. Artık karışık seçebilirim.
Hocam ben yapabilir miyim?
Neva. Evet, Neva yap bakalım.
Heh. Hocam ben mi okuyayım?
Hiç fark etmez. Ben mi okuyayım, sen mi okumak istersin?
Hocam ben okurum.
Tamam.
İsmail ay, elini yanan muma değdiren İsmail'in elini hızlıca çekmesi sürecinde aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez?
Evet. Bak bakalım.
İsmail farkında olmadan elini yanan muma değdirmiştir. Sıcaklık etkisi ile uyarı oluşur. Doğru.
Tamam.
Uyarıya karşı oluşturulan cevap beyincik yardımıyla tepki organına taşınır. Yanlış.
Evet. Hangi organ peki bu?
Hocam omurilikti diye hatırlıyorum.
Aferin. Refleksler omurilikte. Yine diğerlerini de oku istersen, diğer şıkları da.
Tamam hocam. Omurilikte uyarıya karşı cevap oluşturulur. Uyarılar uyartı mesajı olarak omuriliğe taşınır. Hocam bu ikisi de doğru.
Tamam. Cevap Bursa'ydı zaten, belliydi. Evet, yeni sorumu kim açıklamak ister? Var mı isteyen?
Ben.
Ela, evet sendeyiz o zaman. İlk söyleyene veriyorum çocuklar artık.
Tamam.
Ben. Hocam ben.
Ok, ok. Ben de
Çocuklar Ela söylemişti. Evet Ela, okur musun, okuyayım mı?
okuyayım mı?
Bu arada glukagon yanlış yazılmış, farkındasınız değil mi?
Hocam, hocam,
Kagon. Kagan yazın.
Evet.
hocam,
Evet Ela. Efendim kim hocam diyor?
hocam hayvancıklara yazık değil mi ya?
<laughs> Haklısın, bu resim.
Her türlü
Miraç sanırım sensin.
Değnek onlar.
Bir çizim. Evet Ela, oku.
Tamam. Buna göre tavşana verilen hormon aşağıdakilerin hangisidir? Damarına hormon verilen bir tavşanda zamanla kalbin atım sayısı arttı, kan basıncının yükseldiği ve solunumun hızlandığı görülmüştür. Adrenalin.
Güzel, teşekkür ederim. Yazık da değilmiş Miraç'cığım. Onun iyiliği için yapılıyordur muhtemelen bunlar. Evet, adrenalin dedik.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Doğru yaptın. Sorabilirsin.
Hocam benim gelmediğim dersi YouTube'a yüklediniz mi?
Evet ama nereden ulaşabilirsiniz biliyor musun? İsteğin arşivinden ulaşabilirsin. YouTube'da herkese açık konumda değil. Tamam mı Ela? İsteğin arşivinden.
Arşiv.
Evet, istekyalova.com'a giriyorsun. Arşiv kısmında dersleriniz var. Tarihleri de kenarlarında yazıyor.
Evet.
Oradan bulabilirsin. Tamam, hepsi yüklü.
Hocam ben yapabilirim.
Şu ana kadarki derslerim yüklü benim. Kim yapmak ister?
Yapabilir miyim hocam? Ben
Ben.
Ensar,
Hocam ben.
yapmak isterim.
yap hadi. Önce Ensar dedim.
Ben.
Evet, Ensar sendeyiz. Bak bakalım.
Tamam. Ben okuyorum. Aşağıdakilerden hangisinde yer alan iki hormon birbirine zıt etki gösterir demiş. A. Tiroksin insülin yanlış. B. Tiroksin aldosteron yanlış. C. Adrenalin büyüme hormonu, bu da yanlış. D. İnsülin ve glukagon. D. İnsülin ve glukagon son kararım.
Evet. Tamam Ensar.
Ve sanırım evet. Bu sorudayız. Kim yapmak ister?
Hocam ben yapabilirim.
Hocam ben
Ben.
Ben yapabilir miyim hocam lütfen?
yapabilir miyim? Hocam.
Hocam ben.
Söyleyene yetişemedim bu sefer.
Hocam.
Bir erkek sesiydi ama Hamza'ya benzettim.
Ben hocam.
Hocam Hamza'ydı.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam, Hamza söyledi ilk başta.
Hamza, evet sendeyiz. Atahan niye ayrıldı acaba? Çocuklar dersin sonunda da yoklama alıyorum, haberiniz olsun.
Hocam sayfayı falan yenilemiştir.
Tamam, hadi bakalım Hamza, yap sorumuzu.
Aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemi yapılarımız gösterilmiştir. Şekilde numaralanmış yapılardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir? 1. İstemli hareketlerin gerçekleşmesini sağlar. Beyin doğru. Vücudun dengesini sağlar.
Evet.
Bu da doğru. Solunum, dolaşım, sindirim ve boşaltım olaylarının gerçekleşmesini sağlar.
Beyincik doğru.
Doğru. Omurilik soğanı.
Evet, bütün sistemler omurilik soğanındaydı.
4. Öğrenme olayının gerçekleşmesini sağlar. Yanlış.
Evet çocuklar, neydi?
Bunu beyin yapar.
Öğrenme beyindeydi. Yeni soru
Ben hocam ben yapabilir miyim?
yapabilirsin.
Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yıldız ya, hocam okuyayım mı yıldız üçgen kareyi yoksa direkt cevabımı mı vereyim?
Sen bilirsin, okumadan nasıl cevap vereceksin?
Tamam okuyayım. Ya hayır.
İçinden mi okumak istiyorsun?
Aynen aynen. Öyle. Ya
Tamam, ben okuyayım o zaman. Evet çocuklar, sırasını soruyor. Yıldız da diyor ki uyarılar sinir hücreleriyle merkezi sinir sistemine taşınır. Uyarılar özel alıcı hücreler tarafından alınır. Merkezi sinir sistemi uyarıları değerlendirir. Uyarıya karşı oluşan cevap sinir hücreleriyle ilgili organa gönderilir. Şimdi sorudan bağımsız olarak ben size her zaman ne dedim? Önce uyarı alınacak. Sonra uyartı mesajı oluşacak.
hocam
Sonra ilgili kısma gidecek, değerlendirilecek ve cevap oluşacak. En sonunda tepki oluşur demiştim. Evet Atahan, senin cevabını alalım.
hocam Bursa. Bursa.
Bursa dedin, hemen bakayım. Önce alınır dedin, üçgenle başladın. Sonra taşınır dedin, sonra değerlendirilir, sonra cevap dedin ve doğru cevap verdin tatlım.
Sinir hücreleri
Hocam Oğuz'un yaptığı soruya çok benziyor.
Evet, zaten bu tarz sorular hep çıkacak karşınıza ama çocuklar.
evet.
Evet, devam edelim. Daha var vaktimiz. Kim yapmak ister bu soruyu?
Ben hocam ben yapabilir miyim?
Hocam, hocam.
Yapmak.
Ben.
Hocam lütfen.
Evet, kime söz hakkı vereceğimi şaşırmış durumdayım. Herkes söz hakkı istedi şu an. Evet. Nasıl ve
Hocam.
Hocam.
yapalım? Bu sefer kimin dediğini de kaçırdım. Çocuklar yine buradan böyle yoklama gibi yapayım mı?
Hocam ilk ben dedim.
Hocam aslında dedi.
Evet hocam öyle yapın.
Daha yeni
Evet hocam, ekrana parmağınızı götürün, böyle fışı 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 yapın.
Öyle, evet. Bakın yapıyorum şu anda. Ekranımı görüyorsunuz zaten.
Beni seçin hocam.
Güneş çıktı.
Ya.
Bir altı bendim.
Evet Güneşciğim.
Bir üstü de bendim.
Okula geri döndük diyorsunuz, aynı muhabbetler. Hadi Güneş bunu da yap.
Tabloyu inceleyen Büşra'nın aşağıdaki yorumlarından hangisi yanlıştır? Dokunun uyarılabilme hızı. A. Sinirsel uyarının dokuda oluşu tepki süresi kısadır. B. Dokunun uyarılabilme hızının az olduğu uyarı çeşidi hormonal uyarıdır. C. Dokunun uyarılabilme hızının çok büyük olduğu uyarı çeşidinin dokuda oluşturduğu tepki süresi uzundur. Sinirsel.
Bunu tabloya göre yorumlayacaksın. Diyor ki dokunun uyarılabilme hızı hızlıysa sinirsel iletim, yavaşsa hormonal iletimdir diyor. Dokuda oluşan tepki süresi kısaysa sinirsel, uzunsa hormonaldir diyor. Buna göre tekrar okuyalım istersen.
Hı.
Hızlı okuduğun için anlamadın muhtemelen Güneş.
Tamam.
Sinirsel uyarının dokuda oluşturduğu tepki süresi kısadır. Bak tabloya, evet tepkinin süresi kısa. Doğru.
Kısa, evet doğru.
Dokunun uyarılabilme hızının az olduğu uyarı çeşidi. Hızın az olduğu uyarı çeşidi hormonal uyarı.
Hormonal uyarı.
Doğru mu?
Doğru.
Güzel. C'yi okuyorum.
Evet doğru.
Dokunun uyarılabilme hızının çok büyük olduğu uyarı çeşidi, dokuda oluşturduğu tepki süresi uzundur. Bak hızı çok büyükse, hızı büyük demek ne demek? Hızlı demek.
Evet hızlı demek. O zaman uzun.
Tepki süresi uzun.
O zaman
Emin olamadın galiba. D'yi de okuyalım. Hormonal uyarının dokuda oluşturduğu tepki süresi sinirsel uyarınınkinden uzundur diyor. Bu doğru mu?
hormonal.
Hadi Güney.
Evet doğru.
Tamam. Şimdi C'yi açıklayalım. C yanlış olan cevabımızda. Nedeni ise hızın büyük olması demek, hızlı olması demek. Hızlı olan sinirsel uyarı değil miydi?
Evet.
Dolayısıyla tepki süresi uzun değil, kısa olmalıydı.
Hı hı.
Şöyle yine de bakalım, kontrol edelim. Evet, cevabımız C'ymiş. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar dersimiz. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Yarın var mı dersimiz sizinle?
Hocam bilmiyorum.
Yok.
Yok.
Tamam, o zaman Akbim'den ödevlerinizi kontrol edin.
Yarın yok mu? Evet.
Akbim'e test yükleyeceğim çocuklar. Herkes cevaplarını önüne yazsın.
Tamam hocam.
Ben de ekrana yansıtarak açıklayacağım size sonra cevaplarını.
Tamam hocam.
Görüşürüz.
Hocam
Tamam hocam.
Bakın kendinize.
testi oradan bakarak mı yapacağız?
Görüşürüz hocam.
Evet.
Evet, hocam.
Tamam.